Kayıp renkler. Merhaba, ben Benek. Ben bir bukalemunum. Renk değiştirmeyi çok severim. Ama bir sabah uyandığımda her yer griydi. Ağaçlar gri, çiçekler gri, ben bile griydim. Renkler nereye gitmişti? Renkleri bulmak için yola çıktım. Çok geçmeden kendisi gibi gri bir yaprağın üzerinde oturan üzgün bir uğur böceği gördüm. "Merhaba," dedim. "Neden üzgünsün?" Uğur böceği içini çekti. "Kırmızı rengimi kaybettim." Benek, Uğur böceğine kırmızı rengin nerede olabileceğini sordu. Uğur böceği, "Belki de her şeyi gören güneş biliyordur," diye fikir verdi. Birlikte gökyüzüne baktılar. Benek yukarı bakıp güneşe seslendi. "Sevgili güneş, kırmızı renk nereye gitti?" Güneş esnedi ve sıcacık, kırmızı bir ışık aşağıya doğru parlayarak Uğur böceğini ve yakındaki bir çalıdaki çilekleri boyadı. Uğur böceği tekrar kırmızı olduğu için çok mutluydu. Benek de mutluydu ama hala sarıyı bulması gerekiyordu. Güneş ona, "Sarı benimle, o benim sıcacık gülümsememin rengi," dedi ve sapsarı bir ışık parladı. Sarı ışık ayçiçeklerini boyadı ve Benek'in kendi teni de mutlu bir sarıya döndü. Güneşe teşekkür etti. Şimdi sadece mavi eksikti. Güneş ona denize sormasını önerdi. Benek sahile gitti ve gri denizi gördü. "Sevgili deniz," diye seslendi. "Mavi renk nerede?" Deniz onu duydu. Hafif bir vuruş sesiyle oyuncu mavi bir dalga kıyıya gelerek mavi rengi de beraberinde getirdi. Dalga Benek'in ayaklarını gıdıkladı. Bütün deniz masmavi bir renge büründü, gökyüzü de öyle. Benek o kadar mutlu oldu ki o da maviye döndü. Bütün renkleri bulmuştu. Benek rengarenk ormanına geri döndü. Artık istediği her renge girebiliyordu. Canlı dünyasını çok seviyordu ve biliyordu ki işler gri göründüğünde bile renkler asla gerçekten kaybolmazdı.